Herkese merhabalar. Ben Sinyorkahve. Yeni bir video ile karşınızdayım. Videoya başlamadan önce hepimizin yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı kutlu olsun ve ülkemizin, Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı kutlu olsun. Buradan atamı sevgiyle, saygıyla, özlemle, hasretle anmak istiyorum. İnsan görmediği kişiyi özler mi? Özlüyormuş. Atam bize bu duyguları yaşatıyor. Ona çok şey borçluyuz. Bize bu güzel vatanı armağan ettiği için, bıraktığı için sonsuz kere kendisine teşekkürler. Hakikaten duygulanıyor insan ya. Uf. Duygulandım vallahi. Neyse, konumuza geri dönelim. Videomuzun konusu hangi kahveyi almalıyım? Başlıkta da göreceğiniz üzere. Bana en çok bu soru geliyor haliyle. Ben her zaman söylediğim bir cevap var aslında. Verdiğim bir cevap var. Damağınıza hangi kahve hoş geliyorsa onu tercih edin. O kahve için, sizin için en iyi kahve, en doğru kahve odur aslında. Ama tabii benim tercihim neler, onlar da merak ediliyor. Ee, sağ olun. Ee, görüşlerime önem veriyorsunuz, değer veriyorsunuz. Ee, bunu bilmek, bunu hissetmek de gerçekten insanı gururlandırıyor, onore ediyor. Herkese çok teşekkürler. O zaman şöyle yapalım. Genelde böyle market, e, kahveleri soruluyor. Yani marka olarak filan soruluyor. Bir marketlere gidelim. Macrocenter'a, Migros'a filan gidelim. Bakalım oralarda neler var. E, hangi kahveler var. Ben olsam hangilerini tercih ederim? Ben genel olarak tavsiyem size, e, iyi kavurucuda damağınıza uygun kahveleri tercih etmeniz. Ama marketlerde de güzel kahveler oluyor. Bunlara da tabii bakacağız şimdi gittiğimizde. Ben o kavurucuları aşağı beğendiklerimi size, e, link olarak bırakacağım. Girer bakarsınız, incelersiniz. E, tadım notlarına bakarak yani damağınıza hangisi uyabilir bir fikir edinip ona göre tercih yapabilirsiniz. O zaman şimdi ne yapalım? Hadi gidelim bakalım marketlerde hangi kahveler bizleri bekliyor. Heh. He? Yolu kapatsalar mı? Evet. Böyle Ata Caddesi'ne doğru yürüyecekler değil mi? Öyle oluyor genelde. Hı.
Evet, Macrocenter'a geldim. Burada Illy ile başlıyor reyon. Illy'nin burada filtre kahveleri var. Filtre demlemeye yönelik ürettiği Guatemala, Brezilya, Etiyopya. Bunları daha önce denemedim işin açıkçası. Burada da kafeinsiz espresso için ve klasik Illy Blend kendi özel harmanı espresso için tercih edilebilir. Güzeldir market kahvesi olarak. Bunları aslında denemek isterim. Eğer denememi istiyorsanız yorum olarak da yazın. Daha önce denemedim, merak ettim. Çünkü Illy markasını severim ben. Kahveye ilk başladığım zamanlarda Illy markasını çok tercih ederdim. Oradan bir gönlüm kayar. İtalyan olduğu için de tabii bir ayrıcalık yapıyorum gibi. Burada Mehmet Efendi'nin var. Brezilya, Kolombiya ve Etiyopya var. Bir ara yani kahve ilk başladığım dönemde ben de çok alıyordum Kolombiya'sını Mehmet Efendi'nin. iki yüz elli gram. Şöyle yüz on lira bir fiyatı da var. Günümüz şartlarında makul bir fiyat diyebilirim. Bence tercih edebilirsiniz. Kolombiya'yı özellikle. Etiyopya'da olur. Brezilya biraz e, gövdesi yoğun olmaz Brezilya kahvelerinin. Biraz daha yumuşak içimli olur. Yumuşak içim seviyorsanız Brezilya'da tercih edebilirsiniz. Fena değildir. Fiyat performans olarak günü kurtaracak kahvedir, öyle söyleyeyim. Burada Jacobs'un Barista serisi var. Bunları denemedim işin açıkçası. Çünkü neden denemedim? Biliyorsunuz kanalda videosu da var. Bu Jacobs Monarch'ın tadına bakmıştım ve yani işin açıkçası hiç beğenmedim. Çok acımtırak, koyu kavrulmuş. Aromaların kavrumdan dolayı ve yani harmandan dolayı e, çok bir şey ifade ettiğini söyleyemeyeceğim. Bana kahve zevki vermedi işin açıkçası. Evet, Juan Valdez'in kahvelerini burada görüyorsunuz. Mehmet Efendilerin hemen üst tarafında. üç yüz yetmiş beş lira diyor. iki yüz seksen üç gram. Enteresan bir gramajı var. Kolombiya kahveleri olduğu gibi strong, balanced demiş. Buna da balanced ve bu da orta derecede. Yine burada fuertesi var, strong'u yani. O şekilde.
Daha önce içtiğimi söyleyemem. Ee, ama fiyatı bence yüksek. Hani bu fiyat bandında daha iyi kahveler olduğunu tahmin ediyorum. Juan Valdez'den şöyle devam ettiğimizde de Kronotrop'un burada Peru Huabal. Espresso'da da fena sonuç vermez. Burada Etiyopya Korka Naturali var. iki yüz elli lira bir fiyatı var. Bence Kronotrop, bir de dilim dönse <laughs> Kronotrop için bence değer. İyidir. Bence markette alınabilecek en iyi kahveleri Kronotrop yapıyor. Yalan yok. Şöyle devam edelim. Yine burada Kronotrop'un No otuz üç bu çekilmiş kahvesi. Bunun çekirdek olanını, bu filtre kafe tabi. Ben espresso olanını denemiştim. Kanalımda videosu var. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. The World'un kahveleri var burada. Kronotrop markası bu da. yüz yetmiş beş lira espresso için ve filtre için bence tercih edebilirsiniz. Dediğim gibi market kahvelerinde yani favorimdir. Ne yalan söyleyeyim. Ve yılların Tchibo'su tabii ki. Brezilya kahvesi ve Guatemala, Latin Amerika. Güzeldir. Yani market kahveleri içinde fena değildir. Güzeldirden kastım şu mesela. Yine kanalımda videosu olan Nescafe Gold'un filtre kahvesi den bunlar çok daha iyidir. Onlara nazaran tercih edebilirsiniz. Tabii ki fiyat farkı da var arada. Bunu da göz ardı etmemek lazım. Mesela hemen ilgimi çekti. Homemade Macrocenter demiş. Peru Huabal. Acaba bunu Kronotrop mu üretti? Hemen bakıyoruz. Evet. World Gıda ibaresini görüyoruz ve bunu da Kronotrop üretmiş. Çekilmiş. Bu da espresso ayarında. Espresso için tercih edebilirsiniz dediğim gibi Peru Huabal'ı. Burada bunun fiyatını göremedim. Muhtemelen daha makuldür. Burada bir ambalaj farkı var bence. Muhtemelen daha makuldür dediğim gibi. Tercih edilebilir. Şöyle bir toparlamak gerekirse bence uzak durmamız gereken bir numaralı kahve diyebilirim. Maalesef üzülerek. İki numaraya Jacobs'u koyarım. Ben burada şu an kahve alıyor olsam ne alırımın cevabı zaten anladınız. Kronotrop Etiyopya Korka Naturali alır. Giderim ben buradan. O zaman şimdi bir de Migros'a geçelim. Bakalım orada hangi kahveler var. Bir de onlara göz atalım.
Az kalsın unutuyordum. Tabi Starbucks'lar var burada. Demişsinizdir ya Starbucks düşmanı mısın? Hayır. Değilim ama tercih edeceğimi de söyleyemem. Kolombiya videosu zaten kanalda mevcut. İzleyebilirsiniz. Ben aldığımda kırk beş liralarda filandı. Şu an iki yüz lira bandına ulaşmış. Ee, yani mesela Mehmet Efendi'yi ben tercih ederim Starbucks'a. Öyle söyleyeyim. üç numaraya da bunu koyarım hani. Uzak durulacaklar dedim ya. Migros'a giderken yolda Carrefour'a girdim. Yol üzerinde Carrefour olduğunu unutmuşum. Bir Carrefour'daki kahvelere de hızlıca göz atalım şöyle. Burada yine daha önce kanalda videosu olan Cafe Crown'un filtre kahvesi var. Ee, yani onun da çok başarılı olduğunu söyleyemeyeceğim. Ama fiyatı günümüz şartlarına makul kalıyor. O açıdan da çok bir şey diyemeyeceğim. Fiyat performans olarak yani kafein ihtiyacı anlamında yardımcı olacaktır size. Burada daha önce yine bunun da kanalda videosu var. Tchibo'nun Etiyopya organik kahvesi var. Bu da bence oldukça başarılı market kahveleri içinde. Kesinlikle şans verilecek bir çekirdek, bir kahve. Bir bakın derim. Yine burada Kronotrop'un kahveleri de var. Bu deminki Etiyopya Korka'nın Dark'ı, koyu kavrulmuşu yani. Ben koyu kavrulmuş kahve sevmiyorum işin açıkçası ama koyu sevenler için burada Peru Huabal da var yine. Espresso da daha iyi olabilir filtre demlemeye göre koyu kavrulmuş. Ama ben şahsen çok tercih etmiyorum. Yine The World'un burada Peru Cajamarca'sı var. Öğütülmüş. Bu çekirdek olsa bir denemek isterdim. iki yüz on lirada bir fiyatı var. Ona bir şans vermek isterdim ama maalesef öğütülmüş çekirdeğine denk gelirsem onu denerim. Yine burada Kronotrop'un No otuz üç kahveleri var. Bunlar fiyat performans olarak bence tercih edilebilir. Cafe Yorktown var burada. Daha önce pek görmedim çekirdek. Acaba bundan espresso nasıl olabilir? Denememi isterseniz yorum olarak alta yazın. Burada Dripesso var. Kolombiya filtre kahvesi demiş. Acaba bu da nasıl? Bunun da kanalda videosu gelsin istiyorsanız aşağı yorum olarak yazarsanız onun da videosunu çekmek isterim. Moliendo'nun burada kahveleri var. Kahve nokta com'un. E, fena değildir kahveleri Moliendo'nun da. Fiyat olarak bir tık bana yüksek gibi geldi burada. Tercih edilebilir ama.
Evet, onun dışında yine daha önce gördüğümüz kahveler. Burada salla demleği de görüyoruz. Fiber filtreyle. Bunun da kanalda videosu var. Onu da izleyebilirsiniz. Epey çeşit kahve var işin açıkçası. İnsanın kafası da karışıyor. Ama bu kadar çeşidi görmek aslında beni mutlu da ediyor. Kahve kültürünün bu kadar büyümesi, genişlemesi, daha fazla kitleye ulaşması hakikaten güzel. O anlamda mutluyum. İyi kahvenin peşindeyiz her zaman. Onu arıyoruz. Hayata bir kere geliyoruz. Hakkını da vermek lazım. Bunu unutmayın. Yani kahvemiz de iyi olmalı o yüzden. Hadi bir de Migros'a geçelim şimdi. Bakalım orada farklı kahveler var mı? Migros'a da geldim. Az önce gördüğümüz kahveler var burada da tahmin ettiğim üzere. Farklı olarak şöyle Caffè Milano Espresso Bar var, çekirdek. Daha önce görmedim, denemedim. Onun dışında yine Caffè Milano markası çekilmiş, öğütülmüş filtre kahve var. Bunu da denememi isterseniz aşağı yine yorum olarak yazın. Bunu da bir deneyimleyebiliriz. Market kahvesi olarak. Şöyle yüz yirmi lira bir fiyatı var. Evet, market kahveleri böyle bakalım. Burada ilgi çekici tabi Starbucks Veranda Türk kahvesi bence. Bunun da <laughs> kanalda videosu var. Bunu da çok tekrar ettim. Ama hakikaten bayağı bir market kahvesi de çekmişim. Onu da izlemenizi tavsiye ederim. Bence Türk kahvesi olarak Starbucks iyi iş başarmış. Onu açık yüreklilikle söyleyebilirim. Çünkü Brezilya Rio Minas çekirdeği olmayan bir kahve ve bunu markette bulabiliyoruz. Türk kahvesi içmek istesem ben kesinlikle bunu alırım. Evet, market turumuz böyleydi. Hangi kahveleri alırım, hangi kahveleri almam sorusuna gelecek olursak aslında cevabı verdim. Birinci tercihim Kronotrop olur. Çünkü hani hakikaten market için oldukça kaliteli ve başarılı bir kavurma sahipler. O yüzden bir numaralı o. Fiyat performans olarak da Mehmet Efendi'nin kahvelerini bence tercih edebilirsiniz market kahvesi olarak. Türk kahvesi olarak dediğim gibi Starbucks'ı tercih edin. Marketten alacaksanız eğer. Ama tabii ki ben olsam kahvemi veya ben nereden alıyorum Yerel kavuruculardan almayı tercih ediyorum. Ve her defasında farklı çekirdekler almaya özen gösteriyorum. Farklı deneyimler yaşamak adına, damağımı geliştirmek adına. Kahve işi biraz böyle. İçe içe farklı çekirdekleri, farklı kahveleri deneyimleye deneyimleye e, damak zenginliği artıyor ve bu zenginlik arttıkça aradaki farkları, aroma farklarını anlamaya başlıyorsunuz. Hani biraz ukala konuşsam bir de biraz ukalaca gelebilir. E, bundan işte çikolata notalarını aldım. Bunda fındıksı, bu şarabımsı bir kahve gibi. E, mesela çok asidikse ekşimsi tatlar alabilirsiniz gibi e, söylemler e, duyuyor olabilirsiniz ve bunların abartı olduğunu da düşünüyor olabilirsiniz ama işin aslı öyle değil. E, bunları e, damağınızın böyle antrenman etmesi gerekiyor. O da farklı çeşitler denemekten geçiyor. Nitelikli kahvenin peşinde olmalıyız bence. Dediğim gibi yerel kavurucuları ön plana alabilirsiniz. Marketten de tercihleriniz bu şekilde olabilir bence. O zaman beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kahveyle kalın, bisikletle kalın ve en önemlisi sağlıkla kalın. Hoşça kalın.